Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sarı, pembe, yeşil rengi kullanacağım. Pembe Lavin marka iki yüz altı numara, sarı altı yüz elli numara, yeşil ipim de iki numara. Bu iki ipimin markası da arkadaşlar Altın Başak. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İğneden tığa çevrilmiş bir model. Hemen ipimizi yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir, iki, üç zincir. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile birleştirdim. üç zincir hemen yanına. bir, iki, üç zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Bu şekilde üç zincirle tekrar tığ battı yapmış oluyoruz. Yani çimenimiz bu şekilde oluşuyor. Gayet de kolay. üç zincir hemen yanına. İki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak o kadar bu şekilde çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturuyorum. üç tane milimin ucuna ipimi doladım. bir, iki, üç. Üçüncü yuvaya ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştirdim ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ters çevirdim. Zincirimin içerisine sık iğne ile sabitledim. bir ve doğru tarafı çeviriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar on tane zincir çekip trabzanın üzerine sık iğne ile birleştirdim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Birleştirdim ve bir, iki, üç, dört, beş ters çevirdim. Hemen zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on birleştirdim. beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on birleştirdim. beş zincir ters çevirdim. İçerisine sık iğne ile sabitledim. yedi, sekiz, dokuz ve on. İğne oyasında arkadaşlar bu modele sinek kanadı diyorlar. Zinciri birleştiriyorum. Bir tane daha oluşturacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Birleştirdim. beş zincir ters çevirdim. İçerisine sık iğne ile sabitledim. Tekrar on zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve birleştiriyorum. Hemen yine aynı tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç. Hemen yanına burada çimen oluşturuyoruz. Yanındaki tığ battı yuvasına, yanındaki tığ battı yuvasına. İki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak o kadar çimen yapıyoruz arkadaşlar. Çiçek gövdesini de hemen şöyle biraz düzenleyeyim. Bu şekilde oluşturuyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğe iğne oluşturalım. Sarı ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim.
Buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Şöyle dip kısmına doğru da çekiştirdim. Şöyle birleştirdim arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört tane de sık iğne oluşturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk sık iğnenin tepesine biraz sert oldu arkadaşlar, sıkı oldu. Hemen birleştirdim. Ve bir, iki, doğru tarafı çeviriyorum. üç, dört zincir. iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir. Zincire birleştirdim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. dört zincir tekrar birleştiriyorum. Ve trabzan oluşturdum. dört zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ve buraya sık iğne ile sabitliyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk sık iğnenin içerisine sabitledim.
dört zincir, iki defa doladım. Zincirin içerisine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir ve birleştiriyorum. dört zincir, iki defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. Tekrar dört zincir, dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve beş zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir ve birleştiriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine buradaki zincirin üzerine geçiyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ters çeviriyorum. Hemen ilk sık iğnenin tepesine birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört zincir ve doğru tarafı çevirdim. Zincirin üzerine trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. Tekrar dört zincir ve birleştiriyorum. dört zincir ve trabzan. beş zincir birleştirdim. Sonuncu yaprağı oluşturuyorum.
beş zincir birleştirdim. dört zincir ve birleştirdim arkadaşlar. Burada bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi yaptık. Hemen iplerimi temizleyip en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ütülendiğinde daha güzel duracaktır arkadaşlar. Şimdi bile görmüş olduğunuz gibi kalıp gibi duruyor. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Gerçekten güzel bir model oldu. İki çiçek arası biraz yakın oldu arkadaşlar. Bence burada biraz aralık bıraksanız sanki daha güzel olacak. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.